Hepinize selam dostlarım, ben Sarp. Bugün Evelynn öğretici videosunda sizlerle birlikteyiz. 1 milyondan fazla Evelynn ustalık puanım var. Bildiklerimi bugün size öğretmeye, daha doğrusu da aktarmaya çalışacağım. Yeteneklerimizden başlayalım yavaştan. Pasifimiz, belli bir süre hasar almazsak canımızı otomatik olarak yenilemeye başlıyoruz. 6 levelden sonra da şu gördüğünüz çember içinde bize kamuflaj sağlıyor. Q'muz 4 kullanım. İlk Q'muz fazladan hasar vurmamızı sağlar ve bunu kendimiz kullanıyoruz. İkinci, üçüncü, dördüncü Q'muzsa otomatik olarak gidiyor. W'muz, rakibi attığımız zaman üstünde bir kalp çıkıyor. Dolduktan sonra patlatırsak rakibi ayartıyoruz ve büyü direncini kırıyoruz. Dolmadan patlatırsak da slow alıyoruz. Rakibimize tanksa eğer bununla kolayca kesiyoruz. E'miz güçlenmiş ve güçlenmemiş olarak ikiye ayrılıyor. Güçlenmemiş E'miz bize hareket hızı veriyor ve ufak bir miktarda hasar vermemizi sağlıyor. Güçlenmiş E'miz ise bu etkilerin aynısını yapıyor. Hasarımızı daha fazla vuruyoruz ve rakibimize yapışıyoruz. Ultimiz yarım çember şeklinde bir alana alan hasar vuruyoruz ve şu gördüğünüz arkadaki yuvarlağın oraya çıkıyoruz şu şekilde. Birazcık da yeteneklerimizden bahsettiğimize göre eşyalarımıza geçelim yavaştan. Hextech füze kemer, Lich puan ve sihirbaz pabuçları. Bu itemler bizim için çok önemli. Çok değerli itemler yani. <laughs> Bu eşyaları almadan işimiz biraz zor. Hiçlik değneği, Rabadon ve son item olarak da karşıdaki şampiyonlara göre Zhonya, Gölge Alev ya da Kozmik Hızlandırıcı seçiyorum ben. Tabii ki de bu sizin maçınızda karşıdaki çarlara göre kalmış. Yani size kalmış bir şey. Şu şekilde yaptığımız zaman da işte ne bileyim AP'miz 700 küsur oluyor. Zaman geçtikçe de tabii AP'miz artıyor. Hazır eğitim modundayken size ürünlerden de bahsedeyim. Elektrik ver, ani darbe, gözlü koleksiyonu ve insafsız avcı. Yan taraftan mutlak odak ve yaklaşan fırtına giriyoruz. Mutlak odak ve yaklaşan fırtına oyun uzadıkça bize çok yardımcı oluyor. Bu yüzden bu ürünler bizim için önem taşıyor bayağı bir. Yeteneklerimiz ve eşyalarımız bu şekilde. Yavaştan maçımıza geçelim isterseniz. Maçta da size birazcık daha bir şeylerden bahsetmeye çalışacağım. İyi seyirler ve mikrofonum için şimdiden kusura bakmayın. Tekrardan selam dostlarım, maçımıza geçtik. İtem olarak Yosun Ezen Yavrusu ve Can İksiri alıyoruz. Ve bot lane'imiz nereye giderse o taraftan başlıyoruz. Daha kolay ve daha hızlı almamız için. Jungle hızlı dönmek bizim için önemli. Elo şu an doğru biliyorsam Diamond Plat arası bir elo olmalı. Çok yüksek bir elo denk gelmedi ama olsun. Burası totemli. Biz de totemimizi atalım. Karşımızda Udyr var. Udyr matchup'ında neler yapabileceğinizi göstereceğim bugün size.
Yüksek ihtimalle, ya gerçi yüksek ihtimalle değil, kesin bir şekilde ya sinsi pençeli build'de ya da hafif tank olan build'i kasacak. Evelynn tek başına maç taşıyabilen bir şampiyon değil. Onu da söyleyeyim şimdiden. En az bir tane lane'inizdeki bir adamın kasması lazım. Tek başınıza maçı hiçbir türlü taşıyamazsınız. Bu zaten çoğu char'da böyledir. Tek başınıza hangi char'da olursa olsun maçı taşımak zordur. Grompa çarpımızı attık. Genelde kastırdığınız yer top lane ise kazanma oranınız daha yüksek olur. Onu da söyleyeyim. Çünkü önde durabilecek bir tankınız olur en azından. Ama tabii ki de diğer lane'lere de gitmeyi unutmayın. Unutmamanız gereken bir diğer şey de Evelynn early'de güçsüz der herkes. Evelynn güçsüz değil. Early'de. Tabii char'dan char'a göre değişir. Karşısındaki char'a göre değişir bu. Karşısındaki char'da ne bileyim işte Lilia'dır, Diana'dır, Jarvan'dır falan. Onları early'de kesebiliyor. Ama Lee Sin, Kayn birazcık sıkıntı çıkartabilir. Yeni yeni oynamaya başladıysanız o yüzden Scuttle fight'ından kaçının. Zaten Scuttle'ın verdiği gold hiçbir şeyinize yetmez. Şöyle top lane'imizi izleyelim bir yandan. Aatrox'un sıçrasını gördük. Şöyle jungle'ımızı dönelim. Bir iki ufak hatadan maç da gidebiliyor. Bunun da farkındayım. Ama o ufak hataları zaten göz önüne alarak oynamalıyız bu oyunu. Oyunu eğlenceli şey yapan şey zaten rekabet. Ki Akali 0-2 olmasına rağmen hala maalesef ki Sylas'a giriyor. Ki sonuç olarak da daha çok ölecek. Yapabileceğimiz bir şey yok şu anlık. Şu an gank atarsak mesela Sylas bizim de canımızı alabilir. Özellikle de ultisi olduğu sürece. Çünkü 2 AP çarız jungle ve mid'de. Fazla bir hasar çıkartabilir bize. Biz sakin sakin ormanımızı dönelim. Keyfimize bakalım ya. Tabii ki de lane'ler aşırı pushladıysa mesela şu an botta olduğu gibi oralara gidin. Şu anlık top side'da olduğum ve üstünde fazla gold olduğu için bunu yapamıyorum. Ki zaten botta Zilean'ımızın ultisi vardı. Bu yüzden MF kurtuldu. Takımım nasıl olsa kötü oynar ben taşırım diye boş vermişlik de yapmayın asla ve asla. Bunu yaptığınız zaman zaten maçı direkt kaybedersiniz. Aatrox'un hasarını gördüğünüz gibi.
Aatrox'umuzu ulti atıp alalım bunda. İlk olarak ayakkabı bitirmenizi pek önermem. İlk olarak alacağınız AP itemlerinizi alın. Ondan sonrasında alın ne alacaksanız. Bir de bir kara mühür çekelim.
Acaba neyle doldursam?
Ayakkabıyı bitirebilirdik aslında ama kara mühür şu an bizim için bence daha iyi olur. Yani şu an Akali'miz geride. Botumuz çok geride olmasa da azıcık geride. Tapımız zaten geride. Bu maç şu an bizim oynayışımıza bakacak gibi duruyor. Takılsınlar ya orada. Ultim yokken pek şey yapmam ben. Oynamaktan yana değilim. Ejder gibi ya. Evet. Çarpımız yok. Şu MF şu kill'i alsın. Çok güzel. Evet. Birkaç saniyelik bir çarpla kaçırdık maalesef ejderi. Aa, çıkın buradan direkt. Evet, mesela takımın burada yaptığı şey hata. Apaçık hata. Burada bütün herkes ölecek.
Hep kendini en öne bırak.
Ya Q'yu ıskaladık. Öldüm mü? Ölmedim. Ultim geldi. Eyvah. Eyvah yine eyvah. Şimdi bu adamı kesebilirsen.
Cenneti sevdin mi? Peki cehennemi gör.
Şöyle bir 2'de 2'mizi atalım. Bayağı bir gol aldık. Güzel. Evet, sakin sakin orman devam. Lich Bane'ımız bittiği zaman Power Spike yaşayacağız zaten. Üstüne bir de 11 level olacağız birazdan. Bayağı bir güçleneceğiz. Ufak bir combo var bu arada. Combo bile denemeyecek kadar ufak bir şey. Q'nuzu attıktan sonra W atarsanız bu rakibe slow atar ve rakip sizin W attığınızı bile göremeden slow'u yer. Bu da sıçrasını almanıza çok yardımcı olur. Sıçrası yoksa da direkt canını alırsınız. Şu an gördüğünüz gibi biz bayağı bir öndeyiz. O Aatrox'a bu shutdown'unu verirsek yüksek ihtimalle oyun direkt biter. Udyr matchup'ından bahsedeceğim dedim sanırsam ama bahsetmeyi unuttum. Udyr matchup'ında fight uzatırsanız kaybeden her türlü siz olursunuz. Çünkü genellikle hız verdiği için doğanın kudreti çekerler. Doğanın kudreti tank olarak bayağı güçlü bir item. Rakibi tekleyemediğiniz zaman yük birikiyor ve hasarınız %25 azalıyor o rakibe. %25 de az bir miktar değil yani.
Biraz rahatlamam lazım.
Ulti atmadan keseriz diye düşündüm de kesemezmişiz. Mesela GP, senin orada işin ne?
Duymayacak ama.
Senin orada işin ne kankam? Evet, biz de gittik burada. Şu ufaktan bir GP'ye SS atalım. Bir tanecik. Öldüğüm yerleri bu arada kesmeyeceğim. Hatalarımı görün diye. Orada mesela yani 1.4 GP'yi kurtarmak için ölmeye değmezdi. Lich One'ımız bitti. Füze kemerimiz bitti. Bot lane'den kasacağız.
Bir öpücük versene.
Evet, alameti attık yanlışlıkla W'muzu. Basit gibi gözükse de bayağı büyük bir fail bu. <clears throat> Yani bir Nocturne kadar etkili gank atamasak ya da her yere yetişemesek de hasarımız fazla. En azından şu anlık.
Biraz da
Üçüncü item olarak infilak değneğine doğru gideceğim. Çok affedersiniz, infilak değil, hiçlik değneği. Hep karıştırmışımdır ikisini. Karşıda 2,5 tane denebilecek tank var yani. 2,5 diyelim biz ona. 2,5 tank var. Bu tankları kesmek de Evelynn'in görevi. Ya carry'yi ya da tankı kesersiniz. Bu her zaman böyledir. Ultim yok. Burası çok sakat.
sana bir
Ama hasarı gördünüz. Ejderimiz gitti ya. Takımımız ufak bir uyku moduna geçiş yaptı. Zaten öyleydi en başından beri maçın. Tapta daha doğrusu Aatrox daha nerelere dayanmış. Bizimkiler hala botta. Daha GP yeni base attı. Bu arada şöyle ulti hasarımızı gösterelim. Canı %30'un altındaki rakipler için 1200 vuruyoruz şu an. 1200 fazla. Orayı beşledi rakip.
biraz rahatlamam lazım.
Ultimizi kaçmak için kullanacağız burada maalesef. Güzel oynadık aslında ya takım olarak. Zilean orada kurtarırsak çok hoş olabilir. Çok güzel. GP'miz toparlıyor. Ki eşyaları da iyi şu an gayet. Rakip jungle'dan birkaç tane kamp çalıp base atabiliriz. Hazır adam ölüyken. Bu da önünüze geçmede yardımcı olur.
Sanki biraz fazla Gözleri derimi yüzdüyor gibi.
Bir de buradan kurtlara gidebiliriz aslında bizim. Evet, bir taba bastığımız zaman kasan bir GP'yi görüyoruz. GP'nin etrafında oynanır bu maç. Zaten bildiğiniz üzere zırh deşme build'i kasılıyor. Fıçılarla tek atmak için. Yani bayağı bir hasar çıkartır o adam. Dakika 23'te şu an çok mükemmel oynamıyoruz. Ufak hatalarımız oluyor. Yapacak bir şey yok. Şu itemi aldığımız zaman 381 AP'yiz şu an. Evet, rakip burada. Direkt hasarımızı atıp çıkacağız oradan.
İşte böyle. Kendini
Şöyle sıçramızı atıp çıkmamız lazım buradan. Oh, çok güzel. Çok güzel bir zamanlamayı denk getirdik. Bu Udyur'un ölmemesinin sebebi de dediğim şey. Doğanın kudreti alacak.
Bir öpücük versene.
Evelynn'e karşı Kayn pick'i atmanızı kesinlikle önermiyorum. O da aklımdayken söyleyeyim. Evelynn'e Kayn'a karşı oynamak cidden çok kolay oluyor. Ya bunu yeni başlayan bir Evelynn bile hasarından yola çıkarak ulaşabilir. Öyle de bile Kayn zaten sizden tek yediği için rahatlıkla kesiyorsunuz. Biz orada Aatrox'u çıkartabiliriz. W'mun da olmasını bekliyorum. Evet, Udyr'i orada saldık. Ultimi atmayacağım. Zaten fazlasıyla hasarımız çıkıyor. Çarpımız yok. Çaldırmamamız lazım bunu. O yüzden ultiyi çarp niyetine kullanacağım. Dediğim gibi oldu. Kasan bir kişi olduğu zaman Evelynn'le taşıyabiliyorsunuz demiştim. Tapımız kasmış bayağı bir. Bayağı bayağı bir kasmış. Maç başında kötü başlamasına rağmen. Biz de yavaştan 16 level oluyoruz. Maçtan zaten izlenim yapmışsınızdır. Maçın çoğu jungle'da geçti bizim için. O MF orada öldü maalesef. Maçın çoğu jungle'da geçti. Bunun sebebi de zaten Evelynn'in dakika 25-35 gibi dakikalarda şey yapması, güçlenmesi diyeyim. Belli itemler almadan hasar atmanız zor oluyor. Ama o itemleri aldığınız zaman da çok güzel hasarlar çıkartabiliyorsunuz. Evet, W'muz gittiği için evet, gördüğünüz gibi az bir hasar değil. Yani az önce korktuğumuz Sylas şu an bizden tek yiyor. Daha 10 dakika öncesinde korktuğumuz Sylas.
Yani bu normal bir hasar değil açıkçası bir assassin için. Biz de tabii ki de bunu değerlendiriyoruz. Özellikle tank metası olduğu için tankları eritebiliyoruz. Bunu değerlendirmek lazım rank atlamak için. Tabii ben uzun süredir oynadığım için elimde yatkın. Ama oynarken çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Zor bir şey değil. Aslında yavaştan Baron oynasak çok hoş olur ama. Çünkü midde durmamız bir şey değiştirmeyecek. Karşı takım yeniden doğacak, yeniden gelecek. Evet, rakip buradaymış. Çöpüze kemerle hemen çıktık oradan.
Sökmeli.
Zilean orayı güzel gördü bu arada. O diğeri tek yedi. Evet. Yani adamda Merkür, Negatron var gördüğünüz gibi. Ama bizde de <clears throat> fazlasıyla büyü nüfuzu var. Fight'ı belki kaybetmiş olabiliriz.
İşte böyle tatlı gerekiyor.
Hatta kaybetmeyiz. Sylas sıkıntı yapabilir mi? Yapamaz. Evet, hasarlar apaçık ortada açıkçası. Daha 400 AP iken attığımız hasar. Akıl alacak gibi değil. FF atmazlarsa Rabadon'lu gücünü de göstermek isterim size Evelynn'in. Bu arada maç birazcık uzadı, farkındayım. Bazı bölümleri kırpmayı düşünüyorum. Ormanda döndüğüm, konuşmadığım bölümleri. Udyr'ın 218 büyü direnci var. Ama hiç sıkıntı değil. Ama burası birazcık sıkıntıya dönebilir. Bu arada E'mizi vursaydık oraya rahatça kesiyorduk. Ama E'yi misledim.
Bir öpücük versene.
Acaba şu an solo baron yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Ama yani riske atmaya değmez. Şu an çok güzel hasarımız var. Karşı takımda böyle Ornn'dur, full tank Volibear'dır. O char'lar varsa ki tabi bunu maç öncesinden görebilirsiniz. Ornn mu var, Volibear mi var, Sejuani mi var falan diye. Ürünlere elektrik ver yerine gidip de Karasat girebilirsiniz. Karasat'la da Evelynn aşırı güçlü oluyor. Bunun da ayrıyetten bir videosunu çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Bilerek elektrik ver girdim ki çok riske girmesin maç. Son olarak potumuz kaldı. Gördüğünüz gibi 800 AP'yiz. Bu potun parasını gidip jungle'dan çıkartmak yerine fight'a kazanıp ejder almayı düşünüyorum.
Sevdin mi? Biteceğim.
Ah be. Adama bir skill atabilsek.
Kimin ne çekeceğini
Evet, takım keşke bizi orada görseydi ya. Diyeceğim de çıkmışlar. İşte bir can da çıktı. Yapacak bir şey yok. Yani yakındı. NT diyelim. Mejai'yi satıp zaten stacklerimiz gitti. Bence bir gölge alev alabiliriz. Udyr'ın ve Yuumi'nin kalkanı var bildiğiniz üzere. Üstüne bir de büyü nüfuzu veriyor. Karşıdakinin canına bağlı. Burada fight atılır. Direkt oyunu bitiririz. Ben bilerek şu an Udyr'ı bekliyorum ki Udyr'ı çıkartayım. Udyr tank bildiğiniz üzere.
hepsini sana neler yapacağım.
Ama W'muzu yiyen kaçıyor. Şu ufaktan bir fight'ı başlatan biz olalım. Pasifimin gelmesini bekliyorum ki hem güçlensin. W'muz da geldi.
Hadi dokunmalıyım.
Evet, ilk Q'yu tutturamadığımız için kesemedik. Bildiğiniz üzere ilk Q'muz tutmadığı zaman fazladan hasar çıkartamıyoruz.
Biraz rahatlaman lazım.
Bu arada Evelynn'e karşı alınabilecek bir diğer item de ölümün dansı, onu söylemeyi unuttum. Bildiğiniz üzere hasarı belli bir süreye yayıyor. Ölmeniz zorlaşıyor o yüzden. O da çok güzel olur Evelynn'e karşı. GP'miz de yavaştan satmaya başladı gibi sanki.
İşte böyle daha iyi. Direnmene gerek yok.
Evet, orada güzel bir alan hasarı attık. Ama Zilean, ultiyi bana saklasaydın be keşke canım.
Tek
Ha, rakip maçı bitirmedi. Zor da olsa belki bir ihtimal diyelim. Umudumuzu kesmeyelim. Yani rakip ejder alacak. Ejder alsa ne olur? Ruh almıyor, sıkıntı yok. Girmeyin oraya. GP öldüğü zaman direkt kaybediyoruz biz fight'ı. Güçlü ama tabii ki de tek yiyor. Mid'in push'unu birisinin alması lazım. Arkaya totemimizi atalım. Oo, ejderi ben gelmeden almışlar. Çok güzel.
Bir gün beni ben olduğum için sevecekler.
Buradan da Baron'a girelim. Doğru diyorlar. Udyr ölmüş.
Kendini en
Umarım ölmeyiz. Evet, güzel.
Cenneti sevdiğini
<laughs> Çok güzel. Oo. Eyvah. Güzel. Bu da öldü.
Sana neler yapacağımı bir bilsen.
Oo, GP arkada dörtlemiş ya. Kanka öleceksin ya, zorlama. Çarpla keseceğim seni. Akali'nin de burada base atması birazcık <laughs> değişik. Gördüğünüz gibi bir yerden sonra da farm yapmayı tamamen durdurduk. O kötü oldu. Fight'lerdeki hasarımı göstermek istedim size. Tabii ki böyle her fight'ın peşinden koşmayın.
Biraz rahatlaman lazım.
Gölge alevimizi çektik.
İç, gerisini at.
Full build'i çok geç olduk bu arada skorumuza göre. Aşırı geç olduk. Sebebi de sanırsam fight'ların peşinde fazla gezmemiz, farm yapmamamız. Sonuçta dakika 40 olmuş yani 250 farm bile değiliz. 917 AP'yiz. Base atıp pot alabiliriz. Ya da onun yerine şu çıkan fight'a gidebiliriz. Udyr'imizi kurtaralım. Gördüğünüz gibi Udyr'imi kurtaralım dedim. Ben yanlış olmuş, pardon. GP'mizi kurtardık ve fight'ımızı çok rahat bir şekilde winledik. Onu da kesin. Maçı da bitirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu kadar oluyor. GP'de kastığı için çok kolay bir şekilde kazandık. Direkt bitirelim maçımızı. Bir de ufaktan şeyimize bakalım. Hasar tablomuza bakalım. Evet, 12 LP almışız. Hasar tablomuz da bu şekilde. 76k hasar atmışız. GP'mizde 70k hasar atmış. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bir şeyler öğretebilmişimdir. Bir şeyler anlatabilmişimdir. Bunun umuduyla videoyu da kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için.